Şunu aklına iyice yaz. Biz yalnız bu millete hizmet edenleriz. Biz yalnız bu millete hesap verenleriz. Biz yalnız bu millete boyun eğenleriz. Çünkü bizim için en büyük ülkü millet ülküsü. Millet olma ülküsüdür. Mutlu fertlerin içinde, müreffeh bir vatanın içinde sıradan bir nefer olma ülküsüdür. Allah nasip ederse 15 Mayıs'ın şafağında da kutlu ülkümüzü icraat ile taçlandıracağız. Milletin mührünü, milletin hakkı namına kazanacağız. Milletin iradesini yeniden hakim kılacağız. Çünkü bizim için o kutlu şafak milletin yüzündeki tebessümdür. Gölgeden kurtarılmış umuttur. İstibdattan kurtulmuş büyük Türk milletidir. Bugün üstümüzde parlayan güneş bu mübarek haberin müjdesidir. Karanlığa dur diyen, hilale yıldız katıp geceyi kendine gün edendir. İşte İYİ Parti budur. Ve İYİ Parti Türk milletinin gecesine ışık olmak, hilaline yıldız olmak için vardır. Çünkü biz bu yola çıkarken milletin yarınları dışında hiçbir yarını düşünmedik. Milletin şafağından başka hiçbir şafak bilmedik. Milletin yarınları gün olsun, mevsimler her daim bahar olsun demek dışında hiçbir temenni gütmedik. Yeri geldi tehdit edildik. Yeri geldi hakaret işittik. Yeri geldi baskı gördük. Türlü iftiraların, karalamaların, vicdansızlıkların hedefi olduk. Varsın olsun dedik. Çünkü biz inandığımızı bildik ve bildiğimize inandık. Çünkü biz sırtımızı yaslayabileceğimiz tek yere yaslandık. Çünkü biz sadece ve sadece ona güvendik, ona sığındık. O yer sönmeden tüten en son ocağımız, milli misakımız, al bayrağımızdır. Ahlakla yürüyen, ahlakla yürüyen, ahlakla yürüyen imanımızdır. Şükürden ayırmadığımız adalet aşkımızdır. Bizden gayrı ben demeye tövbe etmiş öksüz Türklüğümüzdür. Çıktığımız bu yol milletimizden ve toprağımızdan başka bir menzile varamazdı. Tıpkı bizi Ergenekon'dan çıkartıp dünya sahnesine asil ve şerefli bir üye olarak kaydeden şanlı destan gibi. Biz de öylesine başımız dik yürüdük. Biz de aynı kutlu yolda yürüdük. Biz de o mukaddes toprağa bastık. Bir heybetli bozkurdun ayak izinden feyz, bir çift mavi gözünün ışığından ilham aldık. Ve Ve bugün biz yine aynı yolun başındayız. Bu meclisten yine aynı yola çıkacağız. Belki en zor ama aynı zamanda en büyük keşfe çıkacağız. En büyük fethe çıkacağız. Çünkü milletin sinesini fethedeceğiz. İYİ Parti'nin cesur neferleri. Rabbime şükürler olsun. Ne mutlu bize ki bugün Kürşad'ın gür sesiyle Tanrı Dağı'ndan iniyoruz. Türk milletini hapseden o seddi yıkmaya geliyoruz. Zulüm seddini, yalan seddini, küfür seddini parçalamaya geliyoruz. Milletin ayağına vurulmuş prangayı söküp atmaya geliyoruz. El ele, omuz omuza tarih yazmaya geliyoruz. Soruyorum sizlere, bunca engeli aştıktan sonra şimdi bizi <laughs> bu kurşun mu bize dur diyecek? Azıcık susun, azıcık susun, azıcık susun. Söyleyin, Sinan Ateş durdu mu? Bunca tehdide direndikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak? Söyleyin, Ömer Halis Demir korktu mu? Bunca ahlaksızlığa göğüs gerdikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu sindirecek? Söyleyin, Özgecanlar, Şuleler, Cerenler, Emineler sindi mi? Bunca tuzağı bozduktan sonra şimdi bizi bu kurşun mu öldürecek? Söyleyin, Gaffar Okkanlar, Uğur Mumcular öldü mü? Recep Haşatlılar öldü mü? Bunca hainliğin üstesinden geldikten sonra şimdi bizi milli misakımızdan bu kurşun mu vazgeçirecek? Söyleyin, Eren Bülbüller, Yasin Börüler, Aybüke öğretmenler, Gonca Kurişler vazgeçti mi? Bunca nifakı, bunca fitneyi hakikatin ışığıyla yendikten sonra şimdi bizi bu kurşuna adres verenler mi ayıracak? Söyleyin, hilalle yıldız hiç ayrıldı mı?
O zaman bugün burada sizlerden bir söz istiyorum. Bu sözü törenize, bu sözü törenize, atanıza uyarak verin. Bu sözü imanınıza, vicdanınıza sorarak verin. Bu sözü aklınızı ve kalbinizi duyarak verin. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? Tüm tehditlere, tüm iftiralara direneceksiniz. Söz mü? Tüm mermilere göğüs gerip, tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız. Söz mü? 15 Mayıs günü buradan gülmeyen yüzleri güldürmek için, susmuş sesleri haykırmak için, çöken karanlığı dağıtmak için 40'tan 41 bin olacaksınız. Söz mü? Türk'ün türküsü olacaksınız. Söz mü? Milletin şiiri olacaksınız. Söz mü? Bilge Kağan'ın, Kürşat'ın, Fatih'in torunları, Mustafa Kemal'in çocukları, Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları. Bu millet 15 Mayıs sabahı 21 yıldır kendine biçilen deri gömleğini yırtıp atacak. Bu millet 15 Mayıs sabahını istibdadın çürük zincirlerini kırıp atacak. Bu millet 15 Mayıs sabahı hep birazdan hürriyet diye haykıracak ve 15 Mayıs'ın şafağında Türkiye tarih yazacak. Söz mü? Allah sizlerden razı olsun.
Toplantıyı kapatıyorum.